Ünlü bir avukat son nefesinde, fakirlik içerisinde, yoksulluk içerisinde kıvranan, son nefesini veren ünlü bir avukat. Genç meslektaşları son nefeste olan bu yaşlı çınarı ziyaret ettiklerinde bu sefalet içerisinde son nefes veren adama bakarak şöyle derler: A üstadım, ayaklarının altına serilen o altına, o gümüşlere az da olsa dönüp baksaydın, az da olsa alsaydın, bu hale düşmeseydin. Ayakların altına altınlar serilmişti, neden almadın? Son nefesindeki avukat acı bir tebessümle genç meslektaşlarına dönerek der ki, almam için eğilmem lazımdı. Almam için eğilmem gerekirdi. Baba oğul kralın huzurunda. Baba evladına hep anlatır. Kıblemiz Kabe'dir. Huzura dururuz. Sadece Allah'ın huzurunda eğiliriz. Rüküye varırız. Lakin şimdi kralın karşısında baba rükû vaziyetinde eğilmiştir. Çocuktan al haberim. Çocuk dayanamaz. Baba ne oldu? Bizim kıble Hicaz bölgesinde derdin, Arabistan'da derdin, Mekke'de derdin. Ne oldu şimdi baba? Neden bu adama eğiliyorsun baba? Kıble mi değişti baba? Almak için eğilmeniz gerekiyor. Göze girmek için ceket düğmelemeniz gerekiyor. Birilerine boyun bükmeniz gerekiyor. Ya eyyühennas, ey insanlar, inne va'dallahi hak. Allah'ın vaadi haktır. Kıyamet haktır. Müminler için cennet, kafirler için cehennem haktır. Bu hakikati unutmayın da فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ dünya. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya hayatı sizi halden hale sokmasın. Dünya hayatına ulaşmak için sakın eğilmeyesiniz. Eğilirseniz izzetinizi de, şerefinizi de, haysiyetinizi de kaybedersiniz. Belki para elde edersiniz, mevki elde edersiniz ama ne izzetiniz kalır, ne şerefiniz kalır, ne de haysiyetiniz kalır. İnsanı şu bedenin ayakta tutan omuriliktir. Omurilik zedelenirse yürüyemezsiniz, dik duramazsınız.
İşte bu bedeni dik tutan omurilik olduğu gibi insanın maneviyatını da manasını da ayakta tutan onurudur, izzetidir, şerefidir, haysiyetidir. Siz sakın ola, dünya edna köküyle aynı köktendir. Edna en alçak demektir, en çukur demektir. En çukura ulaşmak için sakın eğilmeyesiniz. Eğilirseniz kaybedersiniz. Bir defa eğilmeyin, bir defa eğilmeyin. Bir defa eğilirseniz bir daha belinizi doğrultamazsınız. Mevki makamlar sahipleri karşısında bir defa ceket düğmelemeye alışmayın. Bir defa düğmelerseniz bir daha sonunu getiremezsiniz. Ceket düğmeleyecekseniz, hürmet edecekseniz ancak Allah'ın huzurunda ceket düğmeleyin. Korkacaksanız sadece Allah'tan korkun. Zira dünyanın sahibi diyor ki, dünyayı yaratan diyor ki, sakın dünya hayatı sizi aldatmasın diyor Allah Celle Celaluhu. Zira el malu vel benun zinetül hayati dünya. Şu dünya hayatına şöyle bir bakın. O vazgeçemediğiniz mallarınız var ya, uğruna ömürlerinizi feda ettiğiniz, her şeyinizden vazgeçtiğiniz o evlatlarınız var ya, bunlar dünyanın süsüdür diyor Allah. Vel bâgiyetu salihatu hayrun inde rabb.